Türkmen ismi Müslüman olan Oğuzlara verilen bir isimdi. Zamanla bütün Oğuzların ortak adı oldu. Ancak daha sonra Türkmen kelimesi konar göçer hayat tarzını ifade etmek için kullanıldı. Türkmenlere on dördüncü yüzyıldan itibaren Yörük de denildi. Yörük kelimesi yürümek fiilinden türetilen bir kelimeydi ve aşiretlerin konar göçer yapısını belirtmek için kullanılırdı. Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucu unsuru Oğuzların Kayı boyuna mensup Karakeçili Türkmenleriydi. Beyliğin ilk askeri kuvvetleri aşiretlerden oluşuyordu. Daha sonra beylik büyüdükçe savaş zamanlarında bir araya gelen aşiret kuvvetleri ihtiyaca cevap vermemeye başladı. Osmanlı İmparatorluğu, hakimiyeti altına aldığı toplulukların iktisadi faaliyetlerinin devamından yana bir siyaset izlediğinden Türkmenlerin de hayat tarzlarına müdahale etmemişti. Osmanlı yönetimi aşiretleri imparatorluk ekonomisinin parçalarından birisi olarak görmüş ve Türkmenleri aşiretlerine göre sayımlarını yaparak bunlara sancak veya kaza statüsü vermişti. Özellikle aşiretlerin yetiştirdiği hayvanlara ve ürettikleri mallara imparatorlukta ihtiyaç duyulduğu için Türkmenlerin konar göçer hayata devam etmeleri merkezi yönetimin işine geliyordu. Divan-ı Hümayun, aşiretlerin adli veya hukuki meselelerin yerinde çözülmesine yönelik kanun ve emirler çıkarmıştı. Osmanlı yönetimi vergileri rahat toplamak ve aşiretlerin yaylak kışlak güzergahı arasındaki yerleşik halkın rahatsız edilmemesi için konar göçerleri bir arada tutmaya gayret gösterirdi. Osmanlı, konar göçer toplulukları hiçbir zaman kendine rakip olarak görmemiş, onlara imparatorluk tebaasının bir bölümü ve ekonominin bir parçası olarak bakmış ve asayişi bozmadıkları sürece üzerlerine gitmemişti. Nitekim aşiretler de Celali isyanlarının en yoğun olduğu devirlerde bile nadir olarak eşkıyalık faaliyetlerine karışmışlardı. Türkmenlerin de devlete bakışlarında marazi bir durum yoktu. Çoğu iddiaların aksine devlete karşı çoğu zaman uzlaşmacı ve itaatkar bir yol takip ettiler. Devlete itaatin önemli bir göstergesi kabul edilen vergi verme ve hukuk kurallarına uyma konularında Türkmenlerin uyumlu bir çizgide oldukları tespit edilmektedir. Anadolu'daki en büyük iki aşiret Ulu Yörük ve Dulkadirli Türkmenleriydi. İki aşiretin on altıncı yüzyıldaki toplam nüfusu üç yüz bin civarındaydı. Anadolu'da orta büyüklükteki bir şehrin bu dönemde beş ile on bin kişilik bir nüfusa sahip olduğu göz önüne alındığında aşiretlerin nüfusu oldukça büyük bir rakamdır. Videoyu uzatmamak adına yorumlarda diğer aşiretler detayla verilmiştir. Anadolu dışında Rumeli ile Suriye'de ve Irak'ta da Türk aşiretleri vardı. Rumeli'deki aşiretler Rumeli Yörükleri diye anılırlardı ve bu bölgeye Osmanlılar tarafından Anadolu'dan getirilerek yerleştirilmişlerdi. Aşiretler genellikle idari statüde bir kaza itibarı olunur ve kadı tarafından idare edilirlerdi. Türkmenlerin vergilerini toplayıp devlete teslim edenlere Türkmen ağası veya Türkmen voyvodası denilirdi. Aşiretlerin Divan-ı Hümayun ile irtibatını sağlayanlar, aşiret ileri gelenleri tarafından en büyük cemaatten seçilip padişah tarafından tayin edilen boy beyleriydi.
Ayrıca Türkmenlerin bir diğer yöneticisi olan Kethüdalar ise her aşiret grubunun temsilcisi durumunda olup kendi cemaatleri içinden seçilip devlet tarafından tanınıyorlardı. Türkmenler için çıkarılmış özel kanunlar vardı. Kanunnamelerde aşiretlerin yaylak ve kışlak yolculukları sırasında bir yerde durmamaları, durmaları gerekirse üç günden fazla oturmamaları ve çevreye zarar vermemeleri, zarar verirlerse tazmin etmeleri yazılıdır. Osmanlı yönetimi aşiretleri ekonominin ayrılmaz bir parçası olarak gördüğü için yürüttükleri iktisadi faaliyetleri sürdürmelerini istiyordu. Devletin istisnai durumlar dışında aşiretleri yerleşik hayata geçirmek gibi bir niyeti yoktu. İskan faaliyetleri başlangıçta programsızdı. Aşiretleri toprağa yerleşmeye devletin teşvik ettiği veya zorladığına dair örnekler azdı. Mecburi iskan döneminde bile bazı aşiretler iktisadi güçlerini kaybetme ihtimaline karşı iskan harici tutulmuşlardı.